Yavuz. Kurşun kafasına gelmemiş.
E kesin felç kalır diyor İsmet. Omuriliğine gelmiş.
Belden aşağısı tutmaz diyorlar Yavuz abi. Eli yine silah tutar yani.
Gitsin onu sıkanlara silah doğrulsun. Yavuz abiyle ne alakası kaldı ki? Sonuçta artık ortağı.
Herhalde canım tabii. Orta az sonuçta. Sen gittikten sonra çok pişman oldum Yaman. Keşke seninle birlikte hastaneye gelseydim. Hayır ben nasıl olsa ölmüştür. Cenazede aileyi görürüm falan diye düşündüm. Ama maalesef durum bu.
Hızır Reis de seni sordu Yavuz. Niye gelmedi diye.
Ne dedin sen?
Adamın derdi sen misin Yavuz? Seni soracak halime var. <laughs> Allah Allah.
<laughs> Doğru ya. Gerçi ben zaten Bahar'ı aradım. Geçmiş olsun dileklerimi ilet dedim ona yani. Hamdi Baba, o elindeki saat benim saatim mi?
Nereden senin saatin oluyormuş? Seko.
Ben o saati İsviçre'den özel getirttim. Kendisi limited edition.
Bu ne diyor lan Seko?
Dünyada sayılı üretilmiş diyor.
Kendisi gibi numune yani.
Ayıptır söylemesi, o elindeki saatten dünyada sadece on iki tane var.
Senden de bir tane var dünyada. Bu seni kıymetli mi yapıyor?
Ya Yaman, bir şey söyler misin? O saat benim için hakikaten kıymetli ha.
Ya sen niye saatini çıkarıp orta yere bırakıyorsun? Bu evin kurallarını öğrenemedin mi hala Yavuz?
Hamdi Baba, sana samimiyetimle bir şey soracağım. Çaldığın için hiç utandığın oldu mu senin ya?
Ne utanacağım lan? Senin gibi insanların zamanını, umutlarını mı çalıyorum? Mallarını çalıyorum.
Neyse ya. İyice gerildim ben. Gidip bir sıcak duşa gireceğim en iyisi.
Tamam mı lan burası?
Seko, git o vanayı kapat.
Tamam Hamdi Baba.
Dur dur hele. Beş dakika bekle, sabunlu kalsın. Başımıza su iti oldu.
Yaman abi. Tam işleri toparladık. Her türlü tavizi, imtiyazı masadan kopardık. Bu Tuncaylar, İshaklar başımıza bela olmasın. Acaba bu Özcan'ın üstünden iletişim kursak ha?
Selman'ım, iki tarafın savaşından daima üçüncü taraf kârlı çıkar. Şu anda kim kimi vursa bizim işimize gelir. Ha sen sadece demirlere ara söyle, sakın bu savaşın içine girmesinler. Yani çatışmanın arasında kalmasınlar.